Mehpare bak. Sen de annesin. Şikayetini geri al.
Ben senin oğlunu çok uyardım. Madem beni dinlemedi, biraz orada kalsın da aklı başına gelsin.
Ya elini vicdanına koy. Gencecik bir delikanlı benim oğlum. Geleceği mi kararsın? Yazık değil mi ona?
Benim kızıma yazık değil mi? He? Senin oğlun da benim kızımın hayatını karartmak için kararlı.
Onlar genç. Olur öyle şeyler. Ama oğlumun hapse girmesi hayatı boyunca karşısına çıkar. Ben buna dayanamam. Bir dakika Mehpare. Ne olursun geri al. Yalvarırım. Ne olur geri çek.
Ana yüreği işte. Ana olacağına taş olaydım daha iyiydi değil mi? Bak gene vicdanım el vermedi. Senin oğlunun hapislerde çürümesine vicdanım hiç el vermedi. Tamam, şikayetimi geri alacağım.
Ha, gerçekten mi? Ay Allah razı olsun senden Mehpare.
Yalnız şikayetimin çekmemin bir bedeli olacak.
Ay Mehpare sen utanmadan bir de benden para mı istiyorsun?
Aa yok, para mara istemiyorum. Burada sadece oğlunun cezasının karşılığı bir şey bedel bu. Bu kadar. Bak sonra var ya, yatıp kalkıp bana dua edeceksin. Kız, yoksa sen üç kuruş için oğlunun sicilinin kirlenmesine göz mü yumacaksın? Aa!
Sen ne biçim insansın be kadın? Bir de anne olacaksın. Senin içinde birazcık bir vicdan kalmamış.
Tamam diyor. Yine de yaranamıyorum ha sana. Hay yani.
Bir dakika. Senin kocan hapisteydi değil mi?
Neden sordun? Ne oldu ki?
O adam var ya, Allah'ın sevgili kuluymuş, senden kurtulmuş.
Kız bana bak. Sen benim kocama mı göz diktin ya? Benden kurtulsa da kurtulmasa da sana ne? Seni ilgilendirir mi? Çekmiyorum. Bundan sonra para da versen şikayetimi geri almıyorum.
Sen o şikayeti geri alacaksın, benim yiğidim serbest kalacak, yoksa çok kötü şeyler olur. Hadi bakalım Mehpare Hanım, ey mi yaman bey mi yaman göreceğiz.
Yürü yürü hadi işine yürü yürü anam yürü.
Hadi.
Anne?
Ne oldu? Ne bağırıyorsun anne diye?
Neriman teyze niye gelmiş? Cevap versene, Neriman teyze niye gelmiş?
Niye gelmişse gelmiş. Sormadım.
Anne bak, o kadın kolay kolay gelmez bu kapıya. Yiğit'le ilgili bir şey mi olmuş yoksa? Sen anlatmıyorsan ben de gider ondan öğrenirim.
Kız gel buraya. Nereye gidiyorsun ya?
Yiğit'ten bir haber var mı onu öğrenmeye? Sen hiçbir şey söylemiyorsun, ben de kadından öğrenirim.
Anasını aramış ya. Selam söylemiş sana. İşte Neriman Hanım da ondan gelmiş buraya. Sana selam göndermek için. Ya bak şimdi aklıma geldi.
Anneciğim o zaman niye bana bunu iki saattir yalvartıyorsun da söylemiyorsun?
Ne diyecektim? Anasını aramış da seni aramamış mı diyecektim? He? Sen bir de üzül, üzül. Hey gidim hey. Bak ilk aklına anası gelmiş. Sen gelmemişsin.
E tabii ki önce annesini arayacak. Biz haber aldığımıza şükredelim. E başka ne demiş? Ya anne söylesene, insanı çıldırtma. Ne söylemiş? İyi miymiş? Karakola niye almışlar onu?
Ay yeter, çıldırtma beni ya. Sorgu memuru gibi ne sorguya çekiyorsun? İyiymiş işte, ölmemiş. Herhalde anası suçunu söyleyecek değil ya çocuğunun. Örtbas edecek. Kız nereye gidiyorsun sen? He? Evde bir sürü iş var. Yemek yok evde. Bir işin ucundan tut ya. Bir işe yarasana. Duydun mu beni?
Konuşmam lazım benim.
Telefon Allah kahretsin. Efendim Necip, ne oldu?
Alo, Mehpare abla, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Siz de iyisinizdir inşallah.
İyiyiz biz de sağ ol. Seni niçin aradım biliyor musun?
Nereden bileyim ben senin niye aradığını? Söyleyeceksin ki bileceğim değil mi Necip?
Bizim Cansu'yu biliyorsun. Benim büyük kız. Çok seversin.
He, biliyorum. Ne olmuş?
İstanbul'da üniversite kazandı. Sizin aşağıdaki okul yok mu orayı?
Necip, onda o kadar akıl var mıydı?
<laughs> Akıllı tabii ya. Yurt için başvuru yaptık ama daha açıklanmadı. Abla senden bir ricam var. Yurt sonuçları açıklanana kadar Cansu sizde kalsa diyorum. Olur mu?
Kelin kelliği yetmez, başında çıban çıkar. Kendimizi doyurduk da Cansu kaldı.
Efendim abla?
Ha yok yok, bir şey demedim, anlat, dinliyorum ben seni.
Ha tabii kabul edersen, sana da külfet olmamak adına. Eve çıksa ödeyeceğimiz parayı sana vereyim diyorum. Hem kız yabancılık çekmesin hem de başıboş kalma.
Olur tamam.
Vallahi mı?
Tabii tabii canım, ne olacak? Ah Necip'im benim ya. Biz akrabayız değil mi? Amca çocuğuyuz. Aramızda lafı mı olur yani?
Ben de öyle düşünmüştüm. Karı bak, bir de Mehpare ablama sevimsiz dersin.
Sen hemen gönder. Sen yani şey Cansu'yu hemen gönder. Bak Necip, var ya senden bu parayı asla almazdım. Ama ısrar edince dayanamadım işte. Seni kırmayayım dedim. Anladın değil mi? İstanbul'daki fiyatları biliyorsun değil mi? Hani kira fiyatlarını.
Yok bilmiyorum ama sen ne dersen o ablacığım. Ben arayacağım seni. Öpüyorum çok. Bay bay.
İyi tamam tamam hadi. Allah'ın selameti başına. Şimdi kira, aidat, e, yemek, e, hepsini eklemek lazım yani öyle. Bu zamanda kolay değil. Oo, kız iyi olacak. Hastanın ayağına Cansu gelirmiş. E ne olacak canım, akrabayız şunun şurasında. Tutup kızcağızı herhalde yurtlarda sürüklemeyecektim. Sürünürdü yoksa ben olmasam. Allah'tan ben varım da sürünmüyor.
Yüzsüz kadın. Ay, oğlumun hayatını yakacak.
Neriman teyze.
Bu kadar olmaz. Böyle şey ya, böyle şey.
Neriman teyze. Neriman teyze. Yiğit'ten bir haber var mı? Durumu nasıl? Niye karakola götürmüşler?
Annene sor. Annene sor bakalım oğlumu neden karakola götürdüklerini.
Neriman teyze, niye böyle yapıyorsun? Niye bana kızıyorsunuz? Ben ne yaptım size? Yiğit'i merak etmem suç mu?
Sen bana bir şey yapmadın kızım. Benim öfkem sana değil ki annene. O annen olacak kadın var ya, yaktı oğlumun başını yaktı.
Uf, Allah vere de anlatmamış olsun ya. Ama durmaz ki. Tabii canım. Kadın hemen ispiyonlamıştır. Ne yapacak ki başka? Of.
Hayırdır hanımefendi? Nereye gidiyorsun? Yine bir masumun canını yakmaya mı? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? İnanamıyorum artık sana. Aklım almıyor yaptıklarını. Yiğit'i şikayet etmek nedir ya? Sen nasıl hapse attırıyorsun onu? Ne istedin ondan? Hele Neriman teyzeye söyledikleri. Yapıp yapıp da kurtulamazsın. Pişman olmadığını biliyorum. Hemen böyle susacaksın, unutulacak öyle mi? Ben seni çok iyi tanıyorum. Yazık sana.
Kızım. Yani ben şimdi ne diyeyim ki şaşırdım. Biraz otur sakinleş ha. Seher'im ben ne yaptıysam senin iyiliğin için ya.
Sakın. Sakın bana senin iyiliğin için deme. Senin bu zamana kadar yaptığın hangi şey benim iyiliğim için oldu Allah aşkına? Kadın anlattıkça yerin dibine girdim ben. Yürü. Hemen gidiyoruz karakola, şikayetini geri alacaksın. Yaptığın şeyi temizleyeceksin. Yürüsene çabuk, hemen şikayetini geri alacaksın. Yürü dedim. Karakola gidiyorsun, yürü.
Hiçbir yere gitmiyorum. Of.